Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur Aksu. Bildiğiniz üzere bugün benim doğum günüm. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir bakıyorum, koskoca bir seneyi arkamızda bırakmışız. Yani hemen hemen bir sene oldu. Hatta daha fazla oldu. G T A beş sayesinde bayağı bir arkadaşım oldu, dostum oldu. Birçok arkadaşlarım oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün beni yalnız bırakmadınız. Çoğu arkadaşımız doğum günümü kutladı. Kutlamayanlar oldu. Onlar da sıkıntı değil. Belki unutmuşlardır. İş hali, okul hali, ev hali. Sıkıntı yok yani. Size demek istediğim olay şu. Şimdi bu kadar yaptığımız şeyler hafife alınacak bir şey değil. Şimdi şöyle bir geçmişe doğru bakalım. <clears throat> Şu an ekranda gördüğünüz, yani şu kanal. Kanalda bütün çekilmiş videolar hepsi birer anıdır yani. Hepsine destek oldunuz. Size çok teşekkür ederim. Bak G T A beş ya. P S üçten tut P S dörde kadar. Hemen hemen bütün videolarımız var. Ee, hepiniz çok destek verdiniz. Bak komik videolarımız oldu. Genellikle araba ağırlıklı videolarımız oldu. Bana arabacı dediniz. Beni sevdiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani hakkınızı ödeyemem. Ben bu oyunları seviyorum ya. Size biraz kendi hayat hikayemi anlatayım. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Ee, hayat hikayemi anlattım. Hatta G T A beşte hayatımın hikayesini anlattım ben. Oyun klibi olarak. Size değinmek istediğim olay şu. Yani ben genellikle kafa dağıtmak için oyun oynayan bir insanım. Ee, onun nedeni de şu. Şimdi ben bildiğiniz üzere bir ev bakıyorum. Eğer ben gidip kafa dağıtmak için alkol içersem hem babama yanlış bir evlat olurum. Rahmetli babama yanlış bir evlat olurum. Hem de param boşa gitmiş olur. Bence öyle. Şimdi çalışıyorum. Hatta şu an işsizim. Yani o derece işten çıktım ben. Yeni iş arıyorum. Yani demek istediğim olay şu.
Hiçbir şeyin önemi yok. Yani neden yok? Alkol çok önemsiz bir şey. Bir bokum değil alkol. Size çünkü alkol içen adam benim için pes etmiş adamdır. Niye diye sorarsanız ha kendi kafasına sıkmış, ha alkol içmiş. İkisi de benim için pes etmiş adamdır. Ve ben doğru yolda olduğuma eminim. Yani elimden gelen bütün şeyleri yapıyorum yani. Evime destek çıkıyorum. Elimden geldiğince video atıyorum. Her şeyi yapıyorum. Oyun oynuyorum. Bak geçen bir, hatta birkaç gün önce bir video çektim. Videoda dediğim olay G T A'da küfürlerle alakalıydı. Bu olayın içinde olan arkadaşlar bile haklısın dedi. Bak onda bile memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Yani bu oyun, bu videoyu atma sebebim de o. Bu oyun bu kadar eğlenceli bir oyun ki. Yani gerçek hayatta yapamadığınız birçok şeyi burada yapabilirsiniz. Mesela benim hayalim bir arabam olup otobanda gezmekti. Hayatımı anlattığım videoda Sentinel'e binip otobanda geziyordum. Mesela. Örnek vereyim. Yani istediğiniz birçok şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, abilerinizle, dostlarınızla. Yani bu oyunu savaş oyununa çevirmeyin lütfen. İzin vermeyin. Size demek istediğim olay bu. Ha, bir de şunu diyeyim. Denizcan kardeşimiz eee, Şubat'ta, iki Şubat'ta askere gidiyor. Seni de unutmadım kardeşim. Senle tam eee, Mart'ın yirmi beşinde tanıştık iki bin on beşte. Eee işte bir, bir iki ay sonra da tam bir sene oluyor. Sana da çok teşekkür ederim. Çoğu şeyde bana destek oldun. Bak ben seni hiç görmedim realde. Sen beni görmedin. Ama çok iyi insansın. Sana çok teşekkür ederim. Ve birçok kişiye. Yani e, Ankara'dan gitsem çoğu yerde yani evsiz kalmam. Çok teşekkür ederim size. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.